Bütün övgülerimiz alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onun ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun. Ya Rabbi, bir hafta daha devroldu zamandan ve biz çoluk çocuğumuzun, sevdiklerimizin ve öz nefislerimizin rızkı için bu cumartesi günü de Gedik pazarının coşkusuna erdik. Ey Rabbim, verdiğin sağlığa, bahşettiğin nimetlere binlerce şükürler olsun. Pazarımızı, alışverişimizi bizim için hayırlı ve bereketli kıl. Hepimiz senin rahmetine muhtacız. Bizlere helal ve güzel rızıklar ihsan eyle. Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.